Çekim yetmiş üç. Merhaba, ben Nilay Cihan.
Ben Dilek Katal. Ben mesela güneşlenmeyi hiç sevmem. Spor sahası var, futbol sahası, tenis kortu, yol durumu var.
Tenis kortu, basketbol. Yol durumu?
<laughs> Eve kaç dakika kaldı? <laughs> Masanın altında dahi e, dolap alanları oluşturulmuş.
Hmm. Evet. Evet.
Asla denemem. <laughs> Maazallah ondan da düşerim falan da. <laughs>
Aman aman. Bu bahçe tamamen şu anda size ait.
Evet.
Çekim yetmiş üç. Merhaba, ben Nilay Cihan.
Ben Dilek Katal.
Epayıncı'dan hepinize tekrardan sevgiler, saygılar. Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugün neredeyiz Dilek?
Bugün Çeşme merkezdeyiz. Size yine çok güzel bir proje tanıtımı yapacağız. Ama öncesinde ben çok özledim. Ondan biraz bahsetmek istiyorum.
Ben de seni çok özledim.
<laughs> Yani herhalde bir iki ay falan oldu değil mi?
<laughs> Evet, evet.
Yaklaşık üç dört çekimdir ben yokum.
Dilek'i özledim.
<laughs>
<laughs> İtiraf ediyorum. <laughs> Evet.
Umarım bugün gene çok keyifli bir çekimle karşınızda olacağız.
Evet.
Ee, ne yapalım? Şöyle girmeden aynen yaklaşık iki buçuk dönüm üzerinde e, yirmi, yirmi dört total daire, on iki on iki, iki bloktan oluşan hı hı.
Sitemizin girişindeyiz zaten şu anda tam. Hı hı.
bir siteyi tanıtacağız size.
Ve size bir tane de örnek daire göstereceğiz.
O zaman hadi girelim.
Hadi başlayalım. Burası hemen yaya girişimiz.
Hı hı.
Az ileride e, araç girişimiz var. Kapalı otoparkla aşağı iniyoruz. Her araca bir daire düşüyor.
Hayır, her daireye bir araç düşüyor.
Ben bilerek öyle söyledim. Her araca bir daire düşüyor. <laughs> Evet, her daireye bir araç düşüyor.
Ama depoda, depoda ayrıca şöyle bir şey, yani depo diyorum pardon. Garajda ayrıca şöyle bir şey de var. E, dairelere ait yirmişer metrekare bir de depo alanları var.
Bir odaları var. Evet, depo olarak kullanabilecekleri bir alternatif alanları daha var.
Evet.
Evet, burası yaya girişi. Hemen buradan giriyoruz.
Buyurun.
Sağ tarafta hemen güvenlik kulübemiz var zaten. Seni de şöyle içeri alayım. Ben kapıyı kapatayım. Dilek, devam edebilirsin.
Tamam. Şöyle e, sağ ve solda olmak üzere iki adet e, bloğumuz var. Ortada bir ortak yüzme havuzumuz var. E, zeminde, daha doğrusu totalde bir artı bir, iki artı bir residence'lardan oluşuyor. Biz bugün size bir tane iki artı bir sunumu yapacağız.
Bahçeliği göstereceğiz.
Evet, bahçeli olan daha keyifli diye onu tercih ettik.
Onlar daha keyifli oluyor. <laughs> Evet, her zaman için. Çünkü onlar villa tipi oluyor. Villada yaşıyor gibisiniz yine.
Değil mi? Evet.
Evet.
Hadi şöyle aşağı doğru inelim.
Evet, Dilek'in de dediği gibi on iki burada, on iki burada, yirmi dört tane toplam dairemiz var.
Yine bizim sevdiğimiz havuz tipi. Krom merdiven görmüyoruz.
Evet.
Ee, aynen.
Güneşlenme, bunu da burada gördük. Geçenlerde de görmüştük güneşlenme alanı.
Hı hı.
E, ve merdivenden havuzumuza iniyoruz. Yaklaşık benim tahminim bir doksan metrekare kesimi var burası.
Var.
Var.
Hı hı.
Evet, doksan metrekare kadar bir havuzumuz var.
O, oturma alanlarımız var havuz kenarında fark ettiyseniz.
Evet. Evet. Ya buranın en güzel tarafı ne biliyor musun?
Ama gene de
Çeşme'nin tam merkezindeyiz biz şu anda. Marina'ya şu yoldan yürüdüğümüzde drone görüntülerinde göreceksiniz. beş dakika bile değil, yani yürüme mesafesindeyiz.
beş dakika. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Ben bilmiyorum, benim gibiler vardır illaki. Ben mesela güneşlenmeyi hiç sevmem.
Hı.
E, kumu hiç sevmem. Dolayısıyla ben bu havuza giriyor olsam <laughs> kesinlikle şurada otururum herhalde. <laughs> Havuza girer çıkar burada otururum. Gölge burası.
Kum sevmez, güneş sevmez.
<laughs> Hiç sevmem. Ne güneşi severim ne kumu.
Taş mı seviyorsun yani?
Taş seviyorum ya.
Çık. Yosun sevmiyorsun.
<laughs> Yosun da sevmiyorum.
E, <laughs> bir taş kaldı zaten.
<laughs> Sadece suyu seviyorum. <laughs>
<laughs> Pekala. Evet, burası ortak alan.
Hı hı. Ne yapalım şimdi, yavaş yavaş göstereceğimiz eve doğru girelim.
İlk önce dairemizi gösterelim.
Aynen.
Bu blokta.
Bu arada şeyi de söyleyeyim. Yani evlerde içeride de bahsederiz ama güvenlik e, kameraları da var.
Tabii ki. Sitenin dört tarafında.
E, hem dış alan, aynen.
Hı hı.
Hem dış alanlar hem de e, müstakil alanlar için.
E zaten şu yeni moda akıllı ev sistemimiz var zaten.
Değil mi?
<laughs> Evet.
Göreceğiz şimdi. Hadi bakalım.
Devam edelim.
Dur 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 dur. Bir dakika. <laughs> Ay çok, çok hızladı. Gel gel sana bir şey göstereceğim. Bir şey unuttuk. Nilay. <laughs> Buradan her ne kadar e, Ahmet drone'la göstermiştir ama unuttuğumuz şey bak, arkadan başlayan ve marinaya kadar giden muazzam çocuk, özellikle çocuklar için çok güzel sosyal tesis alanları var.
Doğru. Hı hı. Oyun parkurları falan var. Hı hı.
Oyun parkuru var, e, parklar var, spor sahası var, futbol sahası, tenis kortu.
Parklar. Tenis kortu, basketbol,
E, hatta şey,
amfi var.
amfi, evet.
Amfi var.
E, bu marinaya kadar uzuyor, evet.
Futbol sahası. Hı hı.
Yani illa hani burada havuzla kısıtlı değiller.
Hemen arkada. Onlar da drone'da gözükecek.
Bloğun arkasındalar, evet.
Evet.
Hadi şimdi gidelim.
Hadi gidelim.
<laughs> Hayır, tutmayacağım.
Tutmayacaksın değil mi daha? <laughs> Tamam. Dilek tabii site tamamen oturuma hazır.
Evet.
Peyzaj falan tamamen bitik.
Hı hı.
Çok güzel yine e, görüyorsunuz zaten işte limon ağaçlarımız var.
Bunlar aşağıdaki havalandırmalar. Bunlar da çok güzel dekore edilmiş.
Evet, buranın tam artı otopark zaten.
Aynen. Binanın dış cephesi son derece güzel dekore edilmiş. Ben senin şu kuşağını düzelteyim. Sonra görüntüler de vay benim hırkamı çektin, çirkin çıktım falan dersin. <laughs> O, o yüzden apartmanımızın, apartman dedim ya, rezidansımızın girişine gelelim.
Evet. Gelelim. Ahmet arkasıyla açtı zaten bizim için.
Burada da gene bak e, katlar galeri geçişler yapılmış. E, <laughs> ben her yerde bir oturma alanı buluyorum yalnız.
<laughs> Senin için yaptırdık onların hepsini.
Yürümeye başladım ya, ne olur ne olmaz diye sağımda, <laughs> sağımda tutuyorum.
Aman aman bir daha düşme sakın. <laughs> Evet. Hemen sağdakini açtırdım ben Dilekçiğim, onu göstereceğiz.
Ee, burada şey de gösterelim ama yani merdiven alanının dışında aynı zamanda asansörümüz de var.
Ha tabii ki otoparka kadar inen.
Bu galeri görüntü son derece şık olmuş farkındaysan.
Evet. Evet.
Hadi şimdi gidelim. üç numaralı daireyle başlayalım.
Hadi bakalım. Evet.
Evet. Bu iki artı bir dairemiz Dilek.
Evet.
Ve akıllı ev sistemi. Komple her şeyi kontrol ediyorum. Işık, panjurlar, e, alarm sistemi.
Yol durumu var.
Yol durumu?
<laughs> Eve kaç dakika kaldı? <laughs> E, oldukça detaylı, evet, bir akıllı e, ev sistemi hazır.
Hmm. Ev sistemimiz var.
E, klimalar, inverter ve hepsi tavana gömülü. Odalarda da göreceğiz.
Her odada var. Evet.
Girişte güzel bir üç kapılı portmantomuz var. İç, evet.
Çok güzel renk tonları değil mi?
Ama genelde son dönemin hep trendi bu.
Evet.
Açmayalım çünkü içinde eşyalar var sanıyorum. Hı hı. Ee, evimiz doksan sekiz metrekare brüt. İki tane teras alanımız var, göreceğiz.
Hı hı.
Ee, eşyalarıyla birlikte hazır.
Bu da çok güzel bir avantaj.
Hı hı.
Aynı zamanda hemen bilgisini vermek istiyoruz. Burada satılık ve kiralık alternatifleriniz var. Hepsi için bizleri arıyorsunuz.
Evet.
Arkadan başlayalım.
Arkadan hadi bakalım.
Odalardan. Çünkü buradan bahçeye çıkalım.
Yatak odasına girdim önce.
Evet. iki artı bir olduğu için bir ebeveyn banyo odamız var. Banyosu olan. İstersen sen göster.
Tamam.
Odada.
<laughs> Gene banyolar bana kaldı. <laughs>
O zaman çık ben göster.
Evet. Gene kapılar lake füme. Ee, Hilton'umuz mevcut. Gayet şık, çift gözlü. Duşakabin artık e, biliyorsun küvet olayı yok. Hepsi yerde, zeminde. E, son derece şık armatürlerle keyifli.
Vitra ile Grey'i görüyoruz.
Evet, evet, evet.
Hı hı.
Güzel döşenmiş. En önemli şey bir banyoda havalandırma, özellikle ebeveynler için.
Açmanı istiyorum.
Açalım hayatım, memnuniyet.
Benim oradaki dekorasyon da hoşuma gitti.
Sürpriz.
Dışarıdaki, evet.
<laughs> Evet, güzel olmuş.
Hı hı. Ahşabı görüyoruz orada.
Hı hı.
E, zaten bir yazlık yaşam aslında daha çok ama
Tabii tabii, yani minimal her şey var.
işte dolabın, yatağın, e, salonda oturma grubun, masan, her şeyin hazır.
Çerçeveler lineer roze, elektrikli stonlar.
Tavanlara dikkat ettin mi?
Evet, bu son dönemlerde oldukça sık kullanılan <laughs> beton bırakmışlar, <laughs> yapamamışlar, alçıpan gibi bir havası var ama e, maalesef moda.
<laughs> Yarım kalmış gibi. <laughs> Evet. Çok beğeniliyor.
<laughs> Evet, çok beğeniliyor.
Evet. Bayağı da büyük dolap alanı var gördüğün gibi.
Kesinlikle. İki kapı orada, iki kapı burada. Ortada raf alanlarımız var.
Aynen.
İçinde çekmeceleri.
Ve kapılarla birebir aynı, uyumlu.
Gene e, televizyon ve uydu sistemi hepsi kurulu durumda.
Evet. Burada diğer bir ikinci odamız var. Bunun banyosu yok.
Tamam. Ama bunun da çok güzel bir detayı var. Burası tek kişilik. Yani duruma göre tabii değerlendirilebilir. Yine aynı şekilde içerideki gibi dolap sistemi görüyoruz. Her iki odamızda da ayrı klima ünitelerimiz var. Şimdi bunun da güzel yanı buradaki terası.
Heh, <laughs> bu arada kapılarımız falan Linea Rossa'nın.
Gel bakalım. <laughs>
Kendine ait güzel burada küçük bir terası var. Çok şirin değil mi?
Evet. Gayet şık, yeterli.
Evet.
Separatörler kurulmuş durumda zaten. Ee, otopark girişimizi de hemen burada görebiliyoruz arzu edilirse.
Hı hı. Evet, buradan görünüyor.
Ee, evet.
Bu da güzel olmuş. Hatta böyle yazın güneşi kesmek için brandayla çok şık dekore edilebilir.
Branda. Hı hı. Geçirilebilir. Evet, çok güzel olur.
Değil mi?
Evet.
Sinekliklerimiz mevcut.
Hepsi aynı tonda.
Hı hı.
Panjurlar.
Tabii e, sonuçta burası bir hani yazlık ama Çeşme merkeze çok yakınız.
Elektrikli.
Yaz kış da oturulabilir.
Tabii tabii.
O yüzden bazalı yataklar farkındaysan kullanılmış.
Hı hı.
Daha fazla depolama alanı da sağlanabilir, değil mi?
Evet, burası da genel banyo.
Hı hı.
Ebeveyn banyosunun birebir aynısı. Tek farkı var.
Hı hı.
Burada bir çamaşır için bir dolap oluşturulmuş. Üstüne dilenirse kurutma da gelir.
Ya da kapak yapılıp depo şey e, dolap anlamında da kullanılabilir.
Evet. Aynen. Makinesi de hazır. Yani çamaşır makinesi de var.
Evet. Ürünler, ankastreler ve e, çamaşır makinesi Siemens tercih edilmiş.
Evet. Ee, aynı, birebir aynı. Lacivert ve gri ve mobilyalarda da ahşap gitmiş.
Hı hı.
Yine Vitra'nın e, ve e, Grohe'nin bataryalarıyla birebir ebeveyn banyosunun aynısı oluşturulmuş burada da.
Evet. Şimdi geldik salona. Salon mutfak otuz üç metrekare. Oldukça aslında evin net kullanımının altmış altmış beşlerde olduğunu düşündüğümüzde otuz üç metrekare oldukça iyi bir alan.
Evet. Şu anda evde benim gördüğüm tek ihtiyaç galiba bir televizyon. Onun dışında her şey var.
E tabii, evet, evet. Ee, Çimstone güzel bir tezgahımız var. Siemens'in mikrodalgası ve fırını var. Hatta çok ilginç, e, baz, şeyin masanın altında dahi e, dolap alanları oluşturulmuş.
Evet. Evet. Yarım L dönen bir tezgahta burada bir bar ortamı oluşturulmuş.
Hı hı hı. Burada da gene son derece şık çekmeceler.
Güzel renkler.
Evet.
Çok çok tatlı renkler. Bu son dönemde çok tercih edilen ama çok güzel renkler.
Hı hı.
Gördüğün gibi kapaklarımız da çok güzel açılıyor. Hatta bunların altında çok güzel deterjanlar için bunlar da hazır hepsi.
Evet.
Bu lavabo altları biliyorsun en zarar gören yerler oluyor evlerde.
Evet, evet, evet.
Bu uygulamalar çok güzel oluyor. Aydınlatmalar bu bunlar çok güzel.
Ee,
Son dönemde çok görüyoruz.
evet, girdiğimiz hemen hemen her evde var bunlar.
Evet ama çok çok güzel gerçekten.
Değil mi?
Hı hı. Bayağı da aydınlatıyor.
Davlumbazımız, elektrikli ocağımız, bunlar da aynı şekilde.
Evet.
Burada da gene çatal bıçaklık hazır durumda.
Kaşıklık. Bir de buzdolabı yokmuş.
<laughs> Televizyon ve buzdolabı.
<laughs> Onu da fark ettim. Ee, e, bulaşık makinesi.
Alın gelin oturun.
<laughs>
<laughs> Şimdi hem mutfaktan hem salon oturma grubundan çıktığımız salon önünde de gene güzel bir teras alanımız var.
Evet.
Oraya da bakın.
Ya şimdi burası villa katı gibi. En güzel tarafı o.
Evet evet.
Villada yaşıyor gibisin. Ve köşede kaldığımız için bahçede de göreceğiz.
Aynen öyle.
Güzel bir bahçe alanı kalıyor. Kullanım alanı kalıyor. Sen oradan çık, ben de buradan çıkıyorum.
Buradan çıkalım mı? Sürpriz, aynı yere çıktık. <laughs>
Evet, burası teras alanı. E, tabii burada çok güzel yaz ayında buraya bir güzel bir masa, koltuk, bir şeyler tabii ki gelecek.
Hı hı. İlla ki şimdilik böyle bir e, salıncak koltuğumuz var.
Salıncağımız var.
Nilay çok sever böyle şeyleri.
Hı hı.
Severim.
Asla denemem. <laughs> Maazallah ondan da düşerim falan da.
Aman ama sen oturma, ben koydum.
<laughs> Tavan kaplaması ahşap. Bunu dış mekanda da kullanmışlar. Son derece güzel olmuş. Separatör yan evle mesela burası arasında da yine bu da güzel.
<laughs> Çok güzel.
Hı hı.
Füme, antrasit, kahve tonları.
Evet.
Ee, güzel.
Küçük bir bahçe alanımız var. L şeklinde.
Dediğim gibi köşe olduğumuz için e, bu bahçe tamamen şu anda size ait.
Hı hı. Evet.
Ve yani daire bazında baktığımda <laughs> bence gayet kullanışlı.
Ee, bir güzelliği daha var. Her ne kadar zemin kat dahi olsa burası, hı hı. bahçeler arasında farkındaysan bir kapı var hı hı. ve ana giriş kapımıza çok yakınız.
Buradan havuza gidiyoruz.
Aslında hani Allah göstermesin ama bir acil durum, yangın kaçışı söz konusu olduğunda direkt hani ay olsun biz canım seçenekleri söyleyelim.
Niye kötü şeyler düşünüyorsun?
Bir de benim bir şey daha dikkatimi çekmişti. Ee, pencerelerin dış cephelerinde ışın bariyer sistemleri var. Yani kameralarla birlikte bunu yan odada görmüştüm, unuttum söylemeyi. Işın bariyer sistemi var. Bu da güzel. Bak binanın dışında güzel e, dekoratif bir aydınlatma var.
Ha? Ha, gece evet güzel gözükecektir.
Gece özellikle.
Kesinlikle.
Evet.
Evet. Buradan da tekrar istersen havuza doğru devam edelim.
Edelim.
Tamam. Peki giderken de şunları söyleyelim tabii her zamanki gibi mesafelerimiz.
Hmm, söyleyelim mesafeleri.
Urla'ya,
<laughs> Urla'ya otuz iki kilometredeyiz.
memleketimize yarım saat.
Aha, yarım saat dedi, on beş yirmi dakika.
Dilek beş dakikada gitti gidiyor bazen.
Gerçi trafik cezaları çok arttı ama gene de on beş yirmi dakika diyelim.
Yavaş gidiyor. Evet. Buradan havuza geçiyoruz.
Hemen simetriğindeyiz farkındaysan. Şimdi size söylediğim ışın bariyer sistemini göreceksiniz. Ahmetciğim çerçeveye doğru gider misin? Bak beyaz e, güvenlik şeyleri var. Bunlar e, içerideki alarmları kurduğunuzda ister polise ister güvenlik merkezine direkt e, ani bir giriş bir şey olursa, gerçi hayvan modu illaki var ama önemli bir detay.
Burada hep aydınlatmalar var. Bu palmiyeler böyle gece muhtemelen yeşil, mavi.
Tabii gece görüşü eminim ki çok güzel olacak.
Evet. Buradan havuza geçişimiz var. Şuradan tekrar inelim.
Bu arada tabii belki demin alamadı o açıyı Ahmet ama e, bloğun da genel görüntüsünü görmüş oluyoruz.
Evet. Havaalanına da yaklaşık
yetmiş iki kilometre falan.
evet. Bir saat mi diyorsun?
Yarım saat kırk, yok ya yarım saat kırk dakika ya en fazla.
O da yine o da yarım saat oldu. Peki, peki tamam.
<laughs>
<laughs> Ceza yemeden gelmeyecek.
Yani Urla'dan yirmi beş dakikada gidebiliyorsam eğer buradan da herhalde değil mi, kırk dakikada gidilir diye düşünüyorum.
Pekala. Evet Dilekçim, kapanışa geçmeden önce de gördüğünüz gibi her daireye düşen bir araçlık otoparkımız var ve her dairenin yirmi metre kadar bir odası var. Depo amaçlı da kullanılabilir. Evet Dilekçim, kapanışa geçmeden bir kez daha hatırlatalım. Burada çok güzel satılık ve kiralık alternatifleriniz var. Bunun için tüm detayları için Dilek Katal ya da beni aramanız gerekiyor. Şey, Nilay Cihan, evet.
Nilay Cihan.
Özlemişim seni. Vallahi gerçekten.
<laughs> Ben de.
<laughs> Seninle yap, e, Dilek'le çekim yapmak çok keyifli.
<laughs>
Biz e, aslında çekim yaparken çok eğleniyoruz.
Ben de. Yani biz aslında birlikte düşüyoruz, birlikte M R çektiriyoruz <laughs> birlikte hastaneye.
<laughs>
Her şeyi birlikte yapıyoruz.
Birlikte iğne oluyoruz. <laughs>
Sadece üç dört yayındır işte ruhen birlikteyiz, öyle diyelim.
Evet. Evet, evet. Pekala, o zaman kapanışı yapıyorum artık.
Evet. Okey.
Ben Nilay Cihan.
Ben Dilek Katal.
E P A İnci Urla'dan yeni, yeniden görüşene dek kendinize çok iyi bakın.
Sevgi ve saygıyla kalın. Lütfen iyi takip etmeyi <laughs> ve abone olmayı unutmayın.
Metrekareli unutmayın.
Ee, sizleri seviyoruz.
Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.